Herkese merhabalar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Tüpraş'ın Şubat ayına ilişkin ürün karlılık verisinden bahsedeceğim. Şubat ayında Ocak ayına göre tüm ürün karlılıklarında artış gözlemlenmiş oldu. Motorinde %17, jet yakıtında %15, benzin ve LPG'de %24, yüksek kükürtlü fuel oil ve naftada ise %45 oranında artışlar kaydedildi. Aylık bazda artışlardan sonra hesaplamalarımıza göre Şubat ayı ortalama ürün karlılıklarından da bahsetmek istiyorum. Ocak ayındaki 9.05 dolar varil başına 9.05 dolardan Şubat ayında varil başına 12.30 dolara yükselmiş oldu ortalama ürün karlılıkları. Yüksek baz etkisi nedeniyle yıllık bazda gerilemeler görülmüş olsa da Şubat ayında ortalama ürün karlılıkları aylık bazda iyileşme gösterdi de diyebiliriz. Ortalama ağır hafif ham petrol fiyat makasına baktığımızda ise Ocak ayının altında gerçekleştiğini görüyoruz burada da. Son olarak BOTAŞ'ın doğalgaz toptan satış tarifesine göre de Mart ayı doğalgaz maliyetleri TL bazında Şubat ayına paralel olarak gerçekleşecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.